Arkadaşlar merhaba. Cam masamız var. Bu model. Üzerine ufak bir telefon düştüğünde hop, bu hale geldi. Kırılan bir cam masası. Aynı gördüğünüz gibi tuzla buz oluyor. Çatırdamalar devam ediyor. Çatırdamalar, çatlamalar devam ediyor. Alttaki folyonun etkisiyle. Şimdi bunu nasıl temizleriz onu göstermeye çalışacağım sizlere. Öncelikle kendinize zarar vermeyeceksiniz. Şöyle bir spatula yardımıyla bakın bu şekilde kolayca kaldırabilirsiniz. Zaten şu kenarlara hafiften bir silikon gibi şey sürerler. Oralarda birazcık sertlik olur. Hiç zorlamayın, çizmeyin masanızı. Boşluk olan yerlerden girdiğinizde diğer tarafta da bak az önce burası sertti, kalkmıyordu. Şimdi kalktı. Bunu aynı şekilde alabilirsem eğer folyo alacağım ve cam kestirip tamirini yapacağım. Eğer öyle yaparsam onun da videosunu çeker sizlerle paylaşırım. Bakın temizlemek bu kadar kolay. Yani kendinize bir zarar vermiyorsunuz. Hem de tamamen ayırıyorsunuz arkadaşlar yerinde. Bakın sadece şu kenar kısımlarda birazcık şey var. Orta kısımlarda daha az. Hani biz inşaattan alışkın olduğumuzda bu konuda biraz daha tecrübeliyiz. O yüzden eldiven takmayı ben gerek görmedim. Siz eldiven takın arkadaşlar elinize. Şöyle gösterirsem bak buraya mesela biraz daha fazla yapışkan koymuşlar. Bu şekilde. O yüzden uğraşmışım mesela bak şuraya birazcık fazla tutmuşlar. Öyle yerler biraz daha fazla tutmuş. Yapışkan dediğimizde silikon arkadaşlar. Bildiğimiz silikon. Ama çok ufak.
İnce bir folyo var. Bakın şu altta görmüş olduğunuz folyo yapıştırıyorlar şeye, masaya. Üzerine de cama yapıştırıyorlar. Bu folyo bu tarafı yapışkanlı zaten. Direkt cama yapışıyor. Bakın kenarlara geldiğinde biraz daha zor oluyor çıkması. Oraya biraz fazla yapıştırıcı sürmüşler. Bu şekilde sıyıracağız. Hemen bitti arkadaşlar. Böyle tüm parçaları çıkarttıktan sonra artık temizleyip çöpe atacaksınız. Yapmanız gereken bu. Cam masanız kırıldığında başınıza gelecek olan bu arkadaşlar. Bunun üzerine sadece bir telefon düştü. Şu kenardan ufak bir darbe aldı. O darbe sonucu komple çatladı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.